Ben bir dünyadaydım. Dünyama şimşek çarptı. Mavi oldu bu dünya. Bu hikaye böyle bitiyor çünkü ben bir dünya. Ben maviyi çok severim. Her şey mavi. Diğer dünyanın yarısı yeşil olsa bile bizim dünyanın her şeyi mavi dedim. Telefon dedim. Telefon bile mavi. Telefon bile mavi. Şirinler gibiyiz. Hepimiz maviyiz. Biz galiba şirin değiliz ama şirin gibiyiz. Seni severim yeşil ama bizde yeşil yok ki. Onun için sevmeyer. Çünkü ben mavi göreyim. Severim seni maviciyim. Ben bir mavi insanım mavi. Şirin gibiyim değilim ama şirin. Çünkü ben bir mavi insan gibiyim. Seni severim ama kanki. Hopiye yaparım abi. A a i i i i. A, a, i i i i. Ağustos ayındayız galiba. Baktım şu darttan. Çünkü benim ok dartım yok ki. Mavi severim çünkü. Ne dersen mavi her şey bizde çünkü bizim dünya. Şimşek çarptı mavi oldu. Mavi olmasaydı daha iyiydi. Ama her şey mavi. Duvarlar, ağaçlar, gerçek dünyada bütün her şey yeşil ama bizde tam tersi mavi bizim. Diğer dünyada bir sürü dünya var bizim evrende. Birisi mor dünya, birisi yeşil dünya, birisi dünya. Bizim eskiden dünyadı, artık bir dünya. Dünyayı severim, hepsi rengi var. Onlar patron ama biz değiliz. Seni severim mavi, çünkü ben sana hopi. Çünkü ben de hopi. Çünkü ben de hopi. Bize abone olmadıysanız abone olun çünkü biz bir mavi dünyayız. En sevdiğim renk mavi çünkü ben zaten mavi. Çünkü her şeyim mavi ya benim. Şimşek çarpmasaydı biz dünyaydık. Çünkü bizde şimşek çarptı. Biz şanssız bir insandık. Şarkımı çok severim. Mavi gibi ap yaparım.
Hep hep yaparım. Hep yaparım. Hep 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 mavi yaparım. Hep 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 mavi yaparım. Anladın mı beni? Mavi yaparım çünkü ben seni hü hüm hüm yaparım. Hü hüm yaparım. Hadi hadi, beklemiyor musun? Beklemiyor musun? Beklemiyor musun? Sen hangi rengi çok seviyorsan yorumu bırak. Kankicü, kankicü. Abone ol ne olursun. Biz para kazanmak istemiyoruz. Biz ünlü olmak istiyoruz ama o Enes Baturlar gibi olmak istemiyoruz. Kanki ben seni severim. Maviyiz biz. Biz şirinler gibi çeteyiz çünkü bizim kuzen çetemiz var. Birisi Elçin. Değil mi Elçin?
Evet.
Birisi Kaan. Kendisi asla ama kendisi benim en iyi kankam. Birisi Berat. Berat'ı severim çünkü o benim kankiyim. Birisi Burak. O da benim kankim. Biraz canavar kendisine deriz. Çünkü oyunlarda canavardır kendisi. Roblox geri dönsen ağlarım senin için Roblox. Dün gece ağladım zaten. Roblox. Mavi gözyaşım yakar. Sonra da bir gün baktım ki her şey yeşil olmaya başlıyor. Yeşil oldu galiba ama baktım şimşek yine çarptı ve yine mavi oldu. Artık maviyiz ama gördüm ki bizde bir anda dünya oldu. Beyaz olmaya şey başladı şimdi. Bütün renkler geri dönüyor. Bakıyorum mor var, pembe var, portakal rengi var. Ama biz eskiden bütün maviydik. Hala maviler var. Bakıyor ki bu şarkıdan bu kadar ki bu dünyadır. Mavi oldu. Mavi oldu. Dünyamız bizim eskiden dünyadı. Şimdi de dünya ama şimdi yine mi şimşek çarptı bilmiyorum. Aga. Şimşek çarpmasan iyi miydin? Çarptı galiba bize şimşek. Şimşek çarptı. Biz yandık galiba yine dünyamız. Dünyamız oldu. Bakıyorum bütün renkler geri döndü.
Bu kadardır. Şimdi çok mutluyuz çünkü dünyamız geri döndü. Oh hop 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 ye. Mutluyum ben çok. Ben mutluyum çok. Aga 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 çok mutluyum, çok mutluyum derken bir anda bir şey fark ettim. Yine mi şimşek çarpıyor? Bakayım gözlüğümle. Mavi gözlüğüm var. O zaman galiba çarptı. Bu kadar. Hepimiz yine Şirinler çetesine dönüştü. Kuzenlerim geldi. Yine onlar da maviydi. Elçin ve Sara.
Ben mavi oldum.
O da mavi oldu. Bu kadardır ama şimşek yine çarptı. Şimşek çarptı. Mavi olduk. Artık mavi dünyamız var bizim.